Evet, dostlar, Erzincan Tercan'dayız. 13 Temmuz 2013. Güzel tarihi bir kervansarayın içindeyiz. Gerçekten burası tarih kokuyor. Bu tarihi kokusu içinde de Erzincanlı, Tercanlı insanlarımız var. Bu toprakta büyüyen güzel dostlarımız var ve başkanlarımız var. İşte başkanlarımızdan biri. Başkanım, sizi sizin dilinizden tanıyalım.
Evet, ben Mercan, Tercan Mercan Kemalettin Cansız. Özellikle bu yıl kurduğumuz Tercan Federasyonu etkinliği çerçevesinde ve bizim Bilim Çocuk Şenliği çerçevesinde buraya geldik. Federasyonun ilk toplantısını burada yapıyoruz. Tarihi bir süreç içerisinde Mama Hatun anısını burada yad etmek için burada bulunuyoruz. Bu bölgenin özellikle amacımız burada bölgenin sosyoekonomik kalkınmasına federasyonun potansiyel etkinliği çerçevesinde katkı sağlamak. Bu vesileyle bölgenin insanını, dağınık insan topluluğunu bir araya Tercan içi, Türkiye içi ve yurt dışı olmak kaydıyla bir araya getirmek. Bu vesileyle de bu faydayı buraya kazandırmak. Bu amacın peşindeyiz. Ben özellikle yurt dışı koordinasyon başkanlığı aldım. Ben aynı zamanda Almanya, ben yurt dışı bağlantı, köprü ayağını kuruyorum.
Yurt dışı ayağını, bağlantısını kuruyorsunuz. Dost.
Ben yurt dışından muhsin yaşamaktayım. Almanya, Berlin'e. Umarım buradan aldığım bu motivasyonla Berlin'de de Tercanlı hemşerilerimizin bir araya gelmesiyle oradaki canlanmayı sağlarız. Ve bu motivasyonla da bu köprü ayağını oluştururuz.
Bu birliktelik tam sağlam bir birliktelik olacak.
Artık yani şöyle söylüyoruz. Bu sosyal faaliyetimiz de inşallah bu bölgede, yani buraya bir borcumuz var, toprağa bir borcumuz var.
Olmaz olur mu?
Sayın evet, aynen öyle.
Ayak izlerimiz var, atalarımızın anıları var, dizilerin anıları var.
Çok güzel.
Ne demek ya bu?
Aynen. Bu vesileyle biz de bu bölgede umarız bu birikimimizi ve değerli Tercanlı hemşerilerimizin potansiyelini birleştirerek bu bölgeye hasbelkader katkı sağlamak istiyoruz. Umarım önümüzdeki dönemlerde bu konuyla ilgili bazı adımlar atarız ve başarılı oluruz. Olacağımıza inanıyorum.
Ben de inanıyorum çünkü kısa bir süre içinde hem federasyon oluşumunu yaptınız, bir toplantısını yaptınız, şimdi de ikinci toplantısını kendi toprağınızda yapıyorsunuz. Bundan daha güzellik olur mu? Bu hızlılık umarım birkaç yıl içinde daha farklı sonuçlar doğuracak.
Çok değerli.
Buradaki yaşamını burada sürdüren Tercanlı olmak üzere. Bakınız az önce burada Tercanlı sevgili minik yavrularımız, artık gençlerimizin el emeklerinden, göz nurlarından, o alın terlerinden, yine o hayal gücünden ve öğretmenlerin de katkılarıyla oluşan güzel projeler gördük.
Evet.
Çok harika, sağlıklı, özellikle de küçük çocuklara yönelik projeler üretmişler. Özellikle onu ben çok takdir ediyorum.
Özellikle.
Evet. Bu konuda ne diyorsunuz?
Şimdi özellikle ben şurada Türkiye tabii evet.
Ve dolayısıyla bunlar eller tutulması gereken bir gençlik var burada.
Esas mesele geri kalmışlığın en büyük etkeni eğitimsizliktir. Eğitimsizliğin tek çare, cahilliğe karşı olmanın tek çaresi silahı da eğitimdir. Maalesef bu alanda geri kalmışlığın en büyük nedeni bir tanesi de kadınlarımızın ve genç kızlarımızın eğitimden geri kalması. Yani Türkiye nüfusunun %50,2'sini teşkil eden kadınların ve kızlarımızın bugüne kadar maalesef eğitimden uzak bırakılması veya bırakılması diyelim.
Ne yazık ki
Benim sevindiğim tek olay burada bu etkinlik çerçevesinde özellikle yapılan teknik bir takım çalışmalar el işlerinde kızlarımızın, genç kızlarımızın önde olması hoşuma gitmişti. Bu bana bir ışık vermiştir. Yani bizim federasyon hoşumuza giden ve daha çok destekleyeceğimiz, çünkü gençlik gelecektir, ışıktır, ışık da aydınlıktır. Bu anlamda benim beklentim ileriye dönük büyüktür. Umarız biz de federasyon olarak gençliğin eğitimi için özellikle burs teşvikleriyle bu tip gençleri ileriye doğru götürmeyi gayretle amaçlayacağız. Bunun için de yurt dışı ayağına ne düşüyor onu yapmaya çalışacağız.
şunu diyebilir miyim? Geldik, gördük ve gerçekten de yarınlara taşınacağına inanıyoruz.
Ve evet, evet.
Bu da sizin mücadelenize zevk veriyor, değil mi?
Veni vidi vici, yani bununla geldik, gördük, kazandık diye.
<laughs> Evet.
Ben de uzun zaman sonra gelmemden dolayı aslında iyi de oldu. Çok iyi bir vesile oldu. 38 yıl sonra ben buraya geldim. Artık o hasreti gidermiş olduk. Bu sayede Tercan Federasyonu'nda katkısı olan arkadaşlarımız, işte başta Süleyman Güzel olmak ve diğer değerli arkadaşlarımız katkısıyla da umarım bu güzelliği motive edip ileri götürür. Bunda başarılı olacağımıza inanıyorum ve sizlerin ve basının da değerli katkılarıyla bunu daha duyurarak, komünikasyon araçlarını kullanarak yurt içi ve yurt dışına İstanbul'a yaymış olacağız.
İnanıyoruz. Sizin ilk toplantıda da söyleşinizi dinledim. Gerçekten de bu işi yapmak için ne kadar gönüllü, heyecanlı ve coşkulu olduğunuzu gördük.
Tabii bu iş gönül işi.
Bunu, bu coşkuyu, bu heyecanı Avrupa'ya da yansıtacağına inanıyorum. Sizi kutluyoruz ve başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Sevgili başkanım bir gel bakalım. Kendi güzel, gözlerin rengi güzel, emeği güzel. Siz ne diyorsunuz?
Öncelikle teşekkür ederim başkanım için.
Ben Ersin Kılıç, Şarkan, Tercan ve Kültür Yardımlaşma Derneği Anadolu Yakası, İstanbul Anadolu Yakası Başkanıyım. Aynı zamanda 70 Tümen Federasyonu'nda Genel Sekreterlik görevini yapmaktayım. Şunu söyleyeceğim, benden önceki abiler zaten federasyonun yapmak istediklerini, yapacaklarını güzel güzel anlattılar. Ben öncelikle buradaki yapılan emeklerin, çocuklarımızın sergilemiş oldukları yapılan güzel şeylerin hayranlığı içindeyim. Bu çocuklar her şeyi hak ediyor. Yani bunlara yarınları sağlamak bizlerin görevi. Bunların ellerinden tutmak bizlerin görevi.
Yani bu ERSİAD'ın, yine Eğitim Vakfı'nın verdiği, yine derneklerin verdiği burslar yerini bulmuş diyelim mi?
Yerini buluyor, bulacak.
Veya bulacak diyelim mi?
Daha buradan nice nice belki de yarın Türkiye'yi yönetecek gençler çıkacak. Biz buna eminiz. Ben çok fazla uzatmak istemiyorum. Şunu söyleyeceğim. Gurbette yaşayan İstanbullular, işte Ankara, İzmir'de yaşayan Tercanlar olarak hani bir söz var. Yolu sevdadan geçenlerle bir gün bir yerde buluşacağız. Sözüne inat, yolu Tercan'dan geçen ve Tercanlı olan herkesle bir gün bir yerlerde buluşacağız.
Nereden buluşacağız? Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Güzel bir sondu, güzel bir bağlantı.